İslam Memiş'ten Kasım ayı uyarısı. Ünlü finans analisti İslam Memiş, kademeli alım stratejisi önererek Kasım ayı boyunca alım sürecinin tamamlanabileceğini ifade etti. Jeopolitik risklerin, merkez bankaların alımları ve küresel ekonomideki belirsizliklerin altının uzun vadeli pozitif trendini desteklendiğini vurgulayan uzman isim, elinde altın olanların da şu aşamada panik satışına yönelmemesi gerektiğini belirtti. İslam Memiş, Kasım ayı alım için fırsat olabilir dedi. Altın piyasasında son durum hem yatırımcılar hem de alım satım yapmak isteyen vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Küresel piyasalarda risk iştahı düşük seyrediyor. Güvenli liman varlıkları olan talebin artmasıyla altın yükseliyor. Altın piyasasında yaşanan sert iniş çıkışlar, yatırımcıların yön arayışını hızlandırdı. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, son dönemdeki düşüşlerin geçici olduğunu belirterek, altın yeniden yükselebilir, kısa vadeli satışlardan kaçının dedi. Sarı, özellikle ev ve araba almayı planlayan vatandaşlara dikkatli olmaları yönünde çağrıda bulundu. Küresel piyasalarda altın fiyatları yeniden hareketlendi. Uzun süreli yükselişin ardından gelen sert düşüş, yatırımcıları endişelendirdi. CNN Türk yayınında konuşan Şirin Sarı, altındaki son hareketleri değerlendirerek piyasanın henüz yönünü bulmadığını belirtti. Sarı, altının uzun süredir devam eden yükselişi köpük fiyatlar oluşturmuştu. Şimdi bu köpük temizleniyor. Ons altın şu anda 4000 doların altına indi dedi. Ancak bu seviyelerin kalıcı olmadığını ifade eden uzman, piyasada hala yukarı yönlü bir potansiyel var diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık faiz indiriminin ardından yeni bir indirimin ertelenebileceği mesajı, altın fiyatlarını baskı altına aldı. Sarı, faiz politikası yön belirliyor. Bu durum altının kısa vadeli seyrinde etkili dedi. Ayrıca, ticaret savaşlarındaki olumlu gelişmelerin güvenli liman talebini azalttığını belirtti. Sarı, gram altının 6300 Türk Lirası seviyelerine yükseldiği dönemde yapılan yüksek maliyetli alımların ardından yatırımcıların şimdi satış eğilimine geçtiğini söyledi. Araç ve konut almak isteyen vatandaşlar altınlarını bozduruyor. Ocak ayındaki ÖTV artışı beklentisi bu satışları hızlandırdı dedi. Uzman, ons altın 4100 dolar seviyesini aşarsa yeni rekorlar görebiliriz. Gram altın da 6000 TL'ye yükselebilir değerlendirmesinde bulundu. Sarı, altın güvenli limandır. Ancak dalgalanmalarda sabırlı olmak gerekir sözleriyle yatırımcıları temkinli olmaya davet etti. Altın piyasalarında son haftalarda yaşanan durgunluk yatırımcıyı tedirgin etti. Altının ons fiyatı 4000 dolar seviyesinin hemen altında, gram altın ise 5421 Türk Lirası bandında işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kişisel YouTube kanalında yaptığı son açıklamada, yükseliş de bitmedi, düşüş de bitmedi. Şu an tam araftayız, dedi. Memiş, yatırımcıların paniğe kapılmaması gerektiğini belirterek, illa altın alacağım, kazanacağım diye bir şey yok. Kafayı altınla bozmayın.
Ben şu anda altın yerine euro veya bitcoin almayı tercih ederim, dedi. Altın dışında alternatif yatırım araçları şu an daha ucuz. Beklemek de bir yatırımdır, ifadelerini kullandı. Memiş, ons altının 3950-4050 dolar aralığında sıkıştığını söyledi. Tam araftayız. Yukarıda 4880 dolar, aşağıda 3800 dolar seviyesi var. Ons altın bir kırılma için bahane arıyor ama bulamadı. Bu nedenle kısa vadede dinlenme sürecine girdi. Analiste göre ana trend seviyesi 3850-3800 dolar aralığında olacak. Memiş, yatırımcılara maliyet uyarısı yaptı. Ben 4000 doların üzerinde maliyet yapmam. Bu benim kişisel kararım. 2026 yılında 4880 dolar seviyesini hedefliyorum ama bu ayda olabilir, önümüzdeki ayda. Yani kısa vadede yeni bir alım fırsatı bekleniyor. Yurt içi piyasada gram altın fiyatı son bir haftada 140 lira yükselerek 5540 TL'den 5680 Türk Lirası seviyesine çıktı. Memiş, kademeli alım stratejisi uyguluyoruz. Düşüş gelirse %25-25 tekrar alım yaparız, diyerek yatırımcılara sabır tavsiye etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıların yakından takip ettiği altın piyasasına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Küresel ekonomideki belirsizliklerin arttığı bir dönemde konuşan Memiş, gram altının önümüzdeki aylarda yeni rekorlara hazırlanabileceğini söyledi. 7 Kasım 2025 itibarıyla 2950 Türk Lirası seviyesinde işlem gören gram altının, 2026 yılının ilk yarısında 4000 TL'nin üzerine çıkabileceğini öngören uzman, mevcut seviyelerin uzun vadeli yatırımcılar için önemli bir alım fırsatı sunduğunu belirtti. İslam Memiş'e göre altın fiyatlarında beklenen yükseliş yalnızca iç piyasa faktörlerinden kaynaklanmıyor. Küresel ölçekte yaşanan ekonomik dalgalanmalar, merkez bankaların para politikalarındaki değişim ve jeopolitik riskler, altının önümüzdeki dönemde yeniden parlayan bir yatırım aracı olacağını gösteriyor. Memiş, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed ve Avrupa Merkez Bankası gibi büyük merkez bankaların faiz indirim sürecine girmesinin altın fiyatları üzerinde pozitif etki yaratacağını vurguladı. Faiz indirimleri, getirisi olmayan ancak güvenli liman özelliğiyle öne çıkan altını yeniden cazip hale getirecek diyen Memiş, ons altın fiyatlarının 2450-2600 dolar aralığına yükselebileceğini belirtti. Bu beklenti, dolar Türk lirası kurunun sabit kalması durumunda dahi gram altının değer kazanmasını sağlayacak. Çünkü ons altındaki her artış, doğrudan gram altının Türk lirası bazındaki fiyatını yukarı taşır. Dünyanın birçok bölgesinde devam eden savaşlar, ticaret krizleri ve diplomatik gerilimler, yatırımcıların güvenli liman arayışını yeniden gündeme getirdi. İslam Memiş, bu ortamda altının klasik koruma aracı olarak öne çıktığını belirtiyor. Küresel risklerin arttığı dönemlerde yatırımcıların paralarının satın alma gücünü korumak için fiziksel altın tercih ettiğini hatırlatan Memiş, altın, belirsizlik dönemlerinde her zaman sigorta görevi görür dedi. Ayrıca merkez bankalarında rezervlerini çeşitlendirmek amacıyla altın alımlarını artırdığına dikkat çekti.
Bu durumun piyasa talebini destekleyerek fiyatları yukarı yönlü beslediğini ifade etti. Türkiye'de enflasyon oranlarının yüksek seyretmesi ve buna paralel olarak döviz kurlarındaki yükseliş, gram altın fiyatlarını doğrudan etkileyen en önemli iç dinamiklerden biri olarak öne çıkıyor. Gram altının fiyatı, ons altın ile dolar Türk lirası kurunun çarpımıyla hesaplandığı için hem küresel hem de yerel ekonomik gelişmeler bu değeri belirliyor. Dolar TL'de yaşanan her yükseliş, ons altın sabit kalsa dahi gram altının artışına yol açıyor. İslam Memiş'e göre 2026 yılına girerken dolar TL'nin istikrarlı biçimde yükselmeye devam etmesi bekleniyor. Bu da gram altının 4000 Türk lirası bandını aşmasını hızlandıracak. Uzman, enflasyon kontrol altına alınmadıkça altın değer kazanmaya devam eder. Bu da vatandaşın elindeki Türk lirası varlıkları altına çevirmesini mantıklı kılıyor dedi. 7 Kasım 2025 itibarıyla gram altın serbest piyasada 2950 Türk lirası civarında işlem görürken, İslam Memiş bu seviyeleri uzun vadeli yatırımcı için alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Analist, altın fiyatlarının kısa vadede dalgalı bir seyir izleyebileceğini ancak genel trendin yukarı yönlü olacağını belirtti. Altında yaşanabilecek her düşüş yeni bir giriş noktasıdır diyen Memiş, yatırımcıların sabırlı davranarak 2026 yılına hazırlanmasını öneriyor. Uzman ayrıca yatırımcılara fiziki altın alımı tavsiyesinde bulunarak, dijital hesaplarda tutulan altınların finansal sistemde olası kısıtlamalara maruz kalabileceğini hatırlattı. Fiziki altının, küresel kriz dönemlerinde en güvenli saklama biçimi olduğunu vurguladı. Tabloda da görüldüğü gibi hem ons hem de gram altın fiyatlarında önemli bir yükseliş potansiyeli bulunuyor. Bu öngörü, 2026 yılına yaklaşırken altın yatırımcılarının ilgisini daha da artırıyor. İslam Memiş'in açıklamaları, hem bireysel hem de kurumsal yatırımcılar için altının yeniden gözde yatırım aracı haline geldiğini ortaya koyuyor. Küresel faiz indirimlerinin yaklaşması, jeopolitik risklerin artması ve yüksek enflasyon ortamı, altın fiyatlarını destekleyen 3 temel faktör olarak öne çıkıyor. Uzmanlara göre 2025'in son çeyreği ve 2026'nın ilk yarısı altın yatırımcıları için kritik bir dönem olacak. Bu dönemde gram altının 4000 Türk Lirası seviyesini aşması beklenirken, yatırımını sabırla sürdürenlerin kazançlı çıkacağı öngörülüyor. Kasım ayının genel olarak yatırımcı açısından olumlu geçeceğini vurgulayan Memiş, küresel piyasalarda bilinçli bir köpük oluşturulduğuna dikkat çekti. Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hükümet krizinin piyasalarda manipülatif etki yarattığını belirterek, bu durum kısa vadeli panik havası estirse de, Ocak ayından itibaren yeniden yükseliş dönemine gireceğiz dedi. Altın piyasasındaki mevcut durumu değerlendiren Memiş, altın tarafında bir dinlenme süreci var. Gram altın ve ons altın şu anda 3984-000 dolar aralığında seyrediyor. Merkez Bankası alımlarını durdurduğu için gram altında düşüş yaşanıyor dedi. Yatırımcıların sıkça sorduğu ons altın yükseliyor ama gram altın neden düşüyor sorusuna da açıklık getiren Memiş, bu fark tamamen Merkez Bankası'nın piyasadaki etkisinden kaynaklanıyor ifadelerini kullandı.